2026 yılını Düzce Belediyesi için hamle yılı olarak ilan eden Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, eş zamanlı olarak devam eden projeleri yakından takip ediyor. 100 proje kitabında yer alan projelerin ilerleyiş aşamaları hakkında bilgi alan Başkan Özlü, hafta sonu açılış için gün sayan Tuhafiyeciler Pazar Yeri ve Kokoreççiler Çarşısı'nın ardından Beltaş Sanayi Sitesi'ndeki proje alanını inceledi. Hafta içinde de proje ziyaretlerine devam eden Özlü, Konuralp Gazi Atlı Spor Tesisi ve 19 Mayıs Spor Kampüsü projesini yerinde inceledi. Projelerin Düzce'ye katacağı değer ve tamamlandığında sağlayacağı sosyal, ekonomik ve sportif katkılara değinen Başkan Özlü, kentin ihtiyaçlarına yönelik yatırımların kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı.
Orası nereye kadar gidiyor?
Şöyle, şöyle, şöyle devam ediyor. Şu. Buradan şu. Evlerin önüne. Evlerin yola cephesi yok öyle. Yani eğili de su depolama.
Elektrik direklerine kadar yol genişleyebilir. Direkten sonrasını 45 derece otopark olsun.
Bir boşluğum, bir 5 metre boşluğumuz var zaten.
Evet, tabii. Otopark yaparız.
Konuralp Gazi Atlı Spor Kampüsü'nün ziyareti sırasında açıklama yapan Başkan Özlü, Düzce Belediyesi olarak özel bir projeye daha imza atacaklarını söyleyerek, Konuralp Gazi Atlı Spor Tesisi projesine çok önem veriyoruz. İşin uzmanlarıyla birlikte çok güzel bir proje hazırladık. Şu anda projemizin etrafını duvarla çeviriyoruz. İnsanlar ata binmek için Düzce'ye gelecek. Düzce'yi cazibe merkezi haline getirecek bir proje. İnsanların Düzce'ye gelmesi için bir mazereti olması lazım. Biz Düzce'ye haftada en az 10 bin kişi getirmek istiyoruz dedi.
Düzce sakin bir şehir olacak. Yaşanabilir butik bir şehir olacak. Bunun projesini İstanbul'dan bir mimara yaptırdık. Mimar bu işin uzmanı. Defalarca böyle üzerinde çalıştı. En son bunda karar kıldık. Gerçekten çok pratik. Buradan geliyorsun. Hemen burada küçük atlar var, pony atlar var. Çocuklar onlara biniyor. Büyük adamlar da kapalı menajda ya da hava açıksa bugünkü gibi açık menajda atlara biniyor. İnsanlar niye Düzce'ye gelsinler? Ata binmek için Düzce'ye gel diyeceğiz. Yani bu çok son derece önemli bir proje. Düzce'yi bir cazibe merkezi haline getirecek olan bir proje. Biz haftada Düzce'ye en az 10 bin kişi getirmek istiyoruz. İnsanların Düzce'ye gelmesi için bir mazeret olması lazım. Niye Düzce'ye gelsin adam? Ata binmek için Düzce'ye gel, rafting yapmak için Düzce'ye gel, mağara görmek için Düzce'ye gel.
Yaylalar için gel.
Tabii tabii. O yüzden bu çok güzel bir proje.
Bu da merkezde Bakanım ben bir
Dua edin. Bak bir aksilik olmasın.
Konuralp Gazi Atlı Spor Tesisi 84 dönüm arazi üzerinde iki etaptan oluşacak. İlk etabında açık ve kapalı manej tesisi, ahır modern tribünler, pony maneji, pony ahırları, iniş biniş alanları, kafeterya, soyunma odaları, otopark yer alacak. Projenin ikinci etabında ise dev bir yarış maneji ve tır otoparkı yer alacak.
Spor kampüsü oldu. Okçuluk var, gençlik merkezi var.
Şey yapsın. Çıkar.